Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün değişik bir şey yapacağız. Kuş videosu olmayacak. Küçük bir konuğum var. Konuğum ısrarla ve inatla, ne olursun Seda abla, TikTok neydi? Hayat hileleri mi?
Balon hileli.
Balon hileleri. Gene ona da hayat yazıyorlar. TikTok hayat balon hileleri diye geçiyor arkadaşlar. Böyle bir video çekmemizi çok ısrar etti. Ne olursun Seda abla dedi. Ben de video çekmeyi çok istediği için bugün böyle bir değişiklik yapacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Birkaç tane denedik öyle yalandan ama gerçekten güzel. Küçük küçük olduğu halde yapıyor yani maşallah. Hadi bakalım, hazırsak onunla tanışmaya geçelim. Benim ekran dönmüyor çünkü. Evet arkadaşlar, diğer videolarımızda da Ebrar'ı belki tanırsınız. Daha önce de buz challenge'ları falan yapmıştık. on bin falan görüntülenme almış o da. Ee, bu seferki ısrarlarıyla da bu şekilde bir balon e, challenge'ımız, yani bu da bir challenge sayılır sonuçta. E, bu tarz bir şey yapacağız. Bakalım ne çıkacak neticede. Ebrar'ın ısrarlarıyla başlıyoruz. Hangisinden başlayacaksın?
Burada.
Ha, patlat patlat. <laughs> Elini alma da burada dağılmasın.
Bunu bantlayıp
Koy onu. Ee,
Şimdi iki tane var. Ay.
önce küçükten başlayalım.
Küçükten yapacağım. Bunu hazırlamış.
Ev içinde olduğumuz için o da.
Seda abla yardım et.
Tamam. Arkadaşlar öncelikle ben kısaca bir anlatayım. Şunda zaten örnek vardı. Sökmediyse evet sökmemiş. Şimdi herkesin bantı daha farklı. Gri bantla falan denemişler de hani bende o tarz bantlar olmadığı için bununla yapacağım. Ee, şu an bunu örnek olarak yaptı. Bunu sökeceğiz, yeniden yapacağız. Bu şekilde bir kareleme, bir e, bant yapıştırılmış ama bu bant dışında bir de kürdanımız olacak, bir de iğnemiz olacak bunun dışında. Şu ortayı çok küçük bırakacağız. Şu kenarları komple bantlayacağız. Yani bu şekilde yapmışlar ama komple bantlanınca bu su bunun içinden iğneyi veya kürdanı batırdığımızda sanki donuyormuşçasına çıkacak, fırlayacak. Bunu da küçük hanım yapacak.
Hepsini ben yapacağım.
Evet, hepsini sen yapacaksın. Ben izleyeceğim sadece. O zaman e, biz hazırlayalım ki video zaman kaybına uğramasın arkadaşlar.
Tombi'ye bakın, Tombi'ye.
Madem bir video çekiyoruz, kuşlarsız olmaz. O zaman yanımıza ne yapıyoruz arkadaşlar? İnci'yi alıyoruz. İnci ile beraber videomuza devam edelim. Ne dersiniz? Evet, başlıyoruz. Al bakalım. Bu arada İnciciğim. Güzel kızım benim. <gasps> Oturan boğam benim. Ağzını yesin annesi.
Ay. Kalkmıyor ki.
Evet, kalkmıyor. Ee, ben ayağa kalkayım. Evet. Hadi. Tamam, iyi dene bakalım. Ama çok az olacak öyle.
Seda abla. Olmuyor.
Uzaktan tut, uzaktan tut oluyor. <laughs> Aferin sana.
Ay
Korktun mu? Annem korktun mu?
<laughs> Onun yüzü resmi olmuş.
Yerim seni kafana damlamış. Anlaşılıyor mu? Evet. Hadi bakalım şu turuncuyu yapalım.
Şimdi Seda abla deniyor arkadaşlar.
Bakalım yapabilecek mi, tutabilecek mi?
Ay. Al bakalım. Ben. Oo, Seda abla yukarı.
Woo!
Ya kızı istiyordum, gördün mü?
Kendi patladı ama. <laughs> İnci ne oldu İnci?
Kız da
İnci ne oldu kızım? <laughs>
Arkadaşlar bu olmuyormuş.
Her yer battı.
Bu yanlış.
Kendi patladı ama ya.
Bu yanlış bir şey. Biz yapamadık. Yapanlar yap.
Yok.
Ev, evde yapmıyorsunuz.
Adam da aynısını söyledi ama bak.
Hayır, evde yapmayacaksınız.
Evde yapmak yok. Bize
Her yer battı.
Adam da aynısını söyledi.
önerim bakın.
Üstümüz başımız ıslandı diyor bak.
Bizim de üstümüz battı. Hep İnci'nin yüzünden, hep, hep İnci'nin yüzünden. Yerim seni, seni yerim seni, eşek seni. Oturuyor ya, şuna bak. Oh, keyfi keyif. Ne oldu? Ya sen hiç korkmadın mı ya? Sen hiç korkmadın mı ya? Hı? Hiç korkmadın mı sen kızım? Bu arada arkadaşlar bilenler bilir, i kartına da koyacağım mutlaka. İnci felç geçirmişti. Ee, en çok oturma sebeplerinden bir tanesi bu. İnci'nin videolarına mutlaka bakın. İnci'ye destek olun arkadaşlar. İncimiz çok güzel. <gasps> Çok güzel kız. Kameradan korkuyor. Ne oldu annem? Bal lokması ya. Ya bu kız bal lokması, bal. Bal kız bal.
Hadi. Aa.
Bal.
Evet, şimdi şöyle bir şey var. Bunlara kılıf yapılıyormuş. Biz de ondan yapacağız. Hem telefona hem de kumandaya.
Hadi bakalım. Kumandaya.
Şimdi kumandaya maviyle yapalım. O zaman.
<laughs>
Yeter mi?
Evet yeter.
Bunu böyle bastırıyorlar.
Balonu patlatma yanlışlıkla.
Elimde yavaş yavaş bırakacağım. Böyle bir şey oluyor.
E sadece arkasını bastır, buraya ben bastırıyorum. Çok bastırma, balon patlamasın.
Evet, oluyor. Bırak Seda abla.
Bırakınca havaya kalkıyor. Olmadı.
Oldu.
Ama niye öyle oldu?
Evet, tombik ekmek oldu.
<laughs> Ge- Geçen sefer yaptığın olmamıştı. Bir daha şey çok güzel olmuştu. Bir daha yap bence. Bir eksiği var bunun. Heyecanlan bence.
<laughs> Balon fazla.
<laughs> Hadi bakalım. Sen yap, geliyoruz.
Yeniyoruz gene. Şimdi daha fazla şişirdim. Ay, <laughs> titriyor, tutamıyorum ki.
Korkma. Tek başına nasıl yaptın aynısını yapacaksın. Patlatma, İnci'nin yüreğine gider.
<laughs> İncinin beş katı benim yüreğime gider. Ben zaten korkak bir insanım.
İnci'yi çekeyim.
Bunu daha da aşağıda tutacağım.
Bırak sal. Ya.
Başka.
<laughs> Balon da mı yırtıldı?
Evet, şimdi yenisiyle yapalım o zaman. Zaten balonumuz tutacak.
Yapıp da gelelim arkadaşlar. Zaman kaybolmasın.
Evet, şimdi gene yapıyorum. Bu sefer turuncu benim en sevdiğim renk.
Heyecandan yapamıyorsun.
Hayır.
Ah, ne? <laughs>
Bu da gitti.
Ne dedi? Gebertelim mi onu? Demedi zaten, bir şey yok.
Bu sefer yeşille yapalım. Yeşille.
Sen bu gidişle bütün balonların hepsini patlatacaksın hiçbir şey gösteremeden.
Hay aksi dedi, bir şey demedi.
Evet, hay aksi dedi.
Şimdi bir de Seda abla deneyecek bakalım. Denesin. Ben deneyemedim. Videoya başlamadan önce kaç kere yaptım ama Seda abla yapacak şimdi herhalde. Ben yapamadım. Seda abla biraz daha bastır.
Koymuyor yerine annesi bunu.
Uçları. Bak senin de ellerin titriyor.
Çünkü balona bastırmak zor.
Evet, Seda abla yaparken oluyor ama Seda abla biraz daha havasını bırak istersen.
Evet, Seda abla yaptı.
Oldu. Hayır, bu da ekmek gibi oldu.
Olsun, o kadar.
Bir dakika dur.
Seda, Seda nasıl sahipleniyor bak yine.
Halledeceğim. Anne bir dakika. Yani senin ilk yaptığın daha güzel olmuştu. Şuradan bir yerden havası şey... E,
Ama bu oldu arkası.
hallettim. <laughs> Çok güzel bir şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi şurada çok minik bir hava kaldı. Buradan bunu kesebilirsiniz. Ee, yani kesmenize de gerek yok. Bunu arka tarafa getirirseniz eğer, bu ön tarafa gelirse ben denedim, oluyor yani kumandaya da. Kumandaya kılıf. Hatta bunu arkalı önlü deneyip kumandanız kirlenmesin diye kumandaların tuşlarını tahminen de kullanabilirsiniz. Zaten hepsi belli yerleri. Hadi diğerine geçelim. Evet, zaman kaybı olmasın diye balonu şişirdik.
Şimdi daha koruyucu olması için yapacağız.
Yani kılıfın üstüne kılıf yapacağız.
Evet.
Kılıfın rengi soldu diyelim. Sadece renk ama acı, e, <laughs>
Renk amaçlı.
amacıyla ve kirlenmeme amacıyla korkmadan bastır. Kenarlarına bastıracaksın, ortasına değil.
Boşver. Ben. Olacak zaten Seda.
Çok bırakma, tamam mı? Çok bırakma. Bir anda bırakma. Tamam, bırakabilirsin artık. Komple bırakabilirsin.
Evet.
Harika oldu.
Bak bunu burasını falan delip mesela göstereyim.
Bence delip ziyan etmeseydin iyiydi ama. Bir gösterseydin her yerini. Sabırsız bu kız gerçekten.
Bir daha yapalım.
<laughs> Tipi, tipini görmediniz.
Fark etmez.
Bir dur, bir dur gösterelim bir dur. Ee, çok güzel de ama çok sabırsız olduğu için e, şuradan kamera kısmını delmek istemişti.
Yırtalım komple. Aç. Şimdi bunun rengi soldu diyelim. Kırmızıydı böyle. Böyle renk olmasını istiyorsunuz. Kırmızı balonu alın, şişirin. Ve bu şekilde bastırın üstüne. Şöyle kenarlarına bastırın.
Tamam, ilk defa şişirdiğin için balonda biraz sertlik var. Çok bastırma. Yavaş yavaş sal. Ondan sonra bastırırsın. Önce biraz azalsın. Biraz azalsın. Sakin ol. Biraz daha azalsın. Evet. Ekranı kıracak bastırmaktan. <laughs> Sakin ol, sakin. Tamam, komple bırak.
Evet.
Bırak bir gösterelim önce. Sakin ol.
Aha,
Bu şekilde.
balon faciasından sonra her yerim ıslandı. Üstüm sırılsıklam.
Islanmaya yer kalmadı ki.
Halılar ıslanmış hep.
Biraz vıcık vıcık.
Evet, çok güzel oldu bence. Harika oldu. Yani burayı delmek bilmiyorum. <laughs> Çok mantıklı değil ama daha önce deldin mi?
Benim başarım.
Açık.
O zaman delmek isteyen de delebilir ayrıyetten.
Hayır. Buradan tuşları şey olabiliyor. Yani bak şimdi ne yapacağım bak.
Kamerayı sık sık kullanmayan delmeyebilir yani.
Olur mu öyle şey? Telefonu fırlatma sakın.
Dombidi dombidi.
Açtım.
Şimdi bunu bardaklar çok kayıyor. Bunu kaymasın diye bir yöntem.
Ya da çay bardağınızın altı leke yapmasın diye olabilir.
Bunu buradan yarıdan kesiyorsun.
Ben kesme demiştim ama. <laughs>
Nasıl yapıyorlardı?
Bence o da aynı şişmeydi.
Ha?
Başka balon yap. Neyse kestin galiba.
Hayır.
Sarıya yazık oldu. Çok tatlı duruyordu.
Gitti. Niye kesemiyorum?
Sen kes, biz öyle gelelim.
Evet, şimdi kestik geldik. Bunu birinin yardımı lazım buna ama neyse ben kendim de yaparım. Bunu hem su koyunca falan renkli oluyor.
Gel. Gel.
Kendim neyse. Şimdi bunu içine yerleştireceğiz. Sonra videoyu durdurup başka bir şeyler düşünüp gene geleceğiz. Çünkü unuttum ben neler yapacağımı.
Heyecandan. <laughs>
Yani iki yıl sonra gene video çektim. Şimdi bakın. Bakın ne ya? Bakın bu hiç kaymıyor. Çok zor kayıyor. Şimdi bir de su koyalım içine, görün. Gel.
Hoş geldin.
Biraz acayip oldu.
Yo, bence gayet şık.
İşte böyle oldu. İçinde bir...
Tabii yıkama sorunu var ama onun bir de.
Ne?
Yani kirlendiği zaman ne yapacaksın? Onu çıkartmak zorundasın. Çöp olur. Bu çok mantıklı değil bence. <laughs>
Ha, bir de bir tane daha bir şey var. Hazır su koymuşken.
Evet arkadaşlar, şimdi de içindeki suyun dökülüp dökülmemesiyle alakalı biraz daha doldur. <laughs> Çok doldurdun suyu. Tamam. Bastıracaksın onu da.
Bardak kırıyor.
Yok, çok o kadar da değil. <laughs> Biz bunu deneyip gelelim. <laughs>
Evet, oldu.
Arkadaşlar üçüncü denememizde oldu. Şöyle söyleyeyim. İkimizin eli olmadan olmuyor. Bir videoda görüyoruz. Tam yapıyor yapıyor yapıyor. Buraya geldiğinde videoyu donduruyor. Dondurduğunu hiç anlamıyorsunuz siz. Ondan sonra takılmış halini gösteriyor. Milim saniyesinde. Biz böyle pörtlek bir şekilde yaptık. Yani ikimizin eliyle anca oldu. Ama şöyle de göstereyim. Hiçbir şekilde dökülmüyor su. Çok sağlam kalıyor. Ha, bu bardak sonuçta. Mantıken şu var. Bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Sonuçta bu plastik. Plastik kanserojen bir madde. Ee, ama başka böyle lazım önemsiz şeyler için su lazım olduğunda e, El yıkama gibi şeylerde bunu kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bilmiyorum hani o da ne kadar doğru. Bunu da deneyelim bakalım. Hani siz görün. <laughs>
Evet. Şimdi ben deniyorum.
Arkadaşlar tekrardan. Yok yeter. Koy. Ee, arkayı daha çok bastırıyoruz.
Aa, korkuyorum.
Bırakma. Hayır. Az az bırak. Çok az bırak.
Çok korkuyorum.
Az bırak. Az bırak. Çok bırakıyorsun. Devam. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. İki el şart.
Bırak bakayım.
Vay çok güzel.
Oho.
Benden güzel oldu.
Çünkü ben yapıyorum.
Allah'ım tripleri tipleri. Gerçekten güzel oldu. Ver bakayım.
<laughs> Bam, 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 bam.
Biraz bombili oldu ama hayır yapma. <laughs> Artık yeter. Kaç tane havlu ıslattık. Havluların hepsi şu an bunların hepsi ıslandığı için öyle. Ee, ıslanmaya karşı halı falan her yer mahvoldu.
Yani bunu pikniğe giderken falan kapağı olmayan bidonlara da yapabilirsiniz. Evet, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz, bay bay.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizi çok seviyoruz, bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz, bay bay.